Uzay, bizler kadar bilgisayar oyunu yapımcılarının da ilgisini çeken bir konu. Genişliği, sınırsız olasılıklar sunması ve yarattığı heyecan duygusuyla vazgeçilmez bir konu. Üstüne de bilim kurgusundan simülasyonuna pek çok seçenek sunabilmesi onu cazip bir alan haline getiriyor. Biz de uzayla ilgilendiğimiz kadar oyunlarıyla da ilgilenerek bu konuda onları teşvik ediyoruz. Uzay Gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda uzay kadar derin ve kalabalık olan uzay oyunları deryasında dikkat etmeniz gerektiğini düşündüğümüz on uzay temalı oyundan bahsedeceğiz. Uzay temalı oyunlar listesi aslında çok uzun ve hepsini oynamak ve anlatmak için hiçbirimizin yeterli zamanı yok. Bu nedenle önerdiğimiz oyunların dışında takipçimiz Sayın Ahmet Eren Özen'in hazırladığı ayrı bir listeyi açıklamalar kısmına ekledik. Kendisine katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Şimdi gelin en oynanası on uzay oyununa şöyle bir göz gezdirelim. Oyunların sıralaması rastgele olup listenin Kerbal Space Program dışında lideri yoktur. Simple Rockets iki. Havacılık ve uzay konusuna meraklısınız ve hayalinizdeki aracı yapıp uçurmak mı istiyorsunuz? İşte size fırsat. Simple Rockets iki size hayalinizdeki araçları tasarlamanıza, inşa etmenize ve eğer becerebilirseniz uçurabilmenize imkan sağlayan bir oyun. Animasyonlarını videolarımızda da sıkça kullandığımız bu oyun size bir hava ya da uzay aracını yapmanın ne kadar kolay ya da genelde ne kadar zor olduğunu gösteren bir oyun. Patlayan roketler dışında aksiyon sahnesinin olmadığı Simple Rockets iki, size roketlerin nasıl yapıldığını ve uzayda seyahat ederken bilmeniz gereken yörünge mekaniklerini öğretebilen güzel bir yapım. Astroneer. Astroneer, günümüzden üç yüz yıl sonrasında geçen bir açık dünya oyunu. Geçmişte yaşanan altına ya da petrole hücum göçlerinden birisi bu defa uzayın derinliklerinde yaşanmakta. Başka gezegenlere gidip hayatta kalanlar burada topladıklarıyla zengin olmakta ve daha da büyümekte. Basit bir görsel tasarım olması oynarken sizi yormuyor. Ancak daha gerçekçi oyun arayanlar için çok tercih edilesi değil. Ama sıra dışı gezegenlerde dolaşmayı ve kaynak toplayarak bir şeyler inşa etmeyi sevenlerdenseniz bu oyunu düşünebilirsiniz. Homeworld. Çölde devasa bir uzay gemisi bulduğunuzu ve bu geminin atalarınızı ana yurdunuz olan gezegenden şu anda yaşadığınız gezegene getiren gemi olduğunu düşünün. Homeworld uzay ve gerçek zamanlı strateji konularında çığır açmış bir oyun. İlk çıktığı bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana halen sevilerek oynanan ve üzerine eklemeler yapılan, uzay stratejisi seven herkesin illaki oynadığı bir oyun. Eğer siz de galaksi içerisinde ana vatanınızı ararken hayatta kalmak için çabalamayı ve bu sırada geçmişinizin ayrıntılarını öğrenmek isterseniz mutlaka denemeniz gereken bir oyun.
Universe Sandbox. Universe Sandbox aslında tam olarak bir oyun değil. Size evreni anlamanızda yardımcı olabilecek, acaba dünyanın ay dışında ikinci bir uydusu olsa nasıl olurdu gibi sorularınızın yanıtını verebilecek bir simülatör. Bu oyunda kendinize bir güneş sistemi yaratabilir ve bu sistemin yer çekimi başta olmak üzere fizik kurallarıyla nasıl son haline ulaşacağını izleyebilirsiniz. Etkileyici müzikler, görseller ve patlamalarla dolu bir zaman geçirmek isteyenlerin kesinlikle bu oyunu incelemelerini öneriyoruz. Mass Effect serisi. Bu kadar bilim, inşa, strateji yeter. Bize aksiyon lazım, hikaye lazım, paça lazım diyorsanız bakacağınız ilk adreslerden biri Mass Effect olacaktır. üç oyunluk bir seri olan Mass Effect, son oyununu saymazsanız oyuncuların pek çoğundan yüksek beğeni alan bir hikaye ve oynanışa sahip. Bir macera oyunu gibi problem ve bulmacaları çözdüğünüz gibi, yeri geldiğinde silahınıza sarılıp aksiyona da atıldığınız bu oyun hareket sevenler için ideal bir çözüm olacaktır. EVE Online. Konunun hemen başından uyarmamız gerek. Eğer gerçek hayatta yapacak işleriniz varsa bu oyunu oynamayın. Zira kalabalık oyunculu online bir oyun olan EVE, sizi kendine bağlayıp hayattan koparabilir. EVE Online'da galaksinin sayısız noktasına seyahat ederek ticaret yapabilir, kaynak araştırabilir, başka oyuncularla birlik olup düşmanlarınızla savaşabilirsiniz. EVE Online uzayda geçen online oyunlar arasında en büyüklerinden birisi. Belki de en büyüğü. Kendi iç ekonomisi ve ekosistemi gerçek dünya ile yarışacak büyüklükte ve karmaşıklıkta gelişen organik bir yapıya sahip. Rakipleriniz gerçek oyuncular olduğu için ayrıca oynarken karşınıza ne çıkacağının ve verdiğiniz kararların sonuçlarının standart bir sonucu yok. Bu da oyunu daha gerçekçi ve heyecan verici yapıyor. EVE Online'ı oynaması ücretsiz olsa da oyunda kullanabileceğiniz bazı araçlar ya da özellikler para ya da üyelikle erişilebilmekte. Bunu da bilmenizde fayda var. Surviving Mars. Mars'ı kolonileştirmek Elon Musk'ın hayali olabilir. Ancak onu gerçeğe dönüştürmek sizin göreviniz. Ve lafta olduğu gibi kolay olacağını sakın düşünmeyin. Surviving Mars sizi bir grup hayalperestle birlikte kızıl gezegende hayatta kalmanın ve orada bir şehir kurmanın çabasını yaşayacağınız bir oyun. Çoğu hayatta kalma oyunu gibi ilk başlarda kaynakları taneyle saydığınız, her şeyin eksik olduğu günlerden kurtulduğunuzda size hayalinizdeki Mars şehrini kurma imkanı sağlıyor. Savaşsız, meteorlar dışında çarpışmasız bir uzay oyunu istiyorsanız Surviving Mars size son derece uygun bir seçenek olacaktır. Kerbal Space Program. Yetersiz roket yoktur. Az itici vardır. Bu Kerbal evreninde her uzay bilimcinin bildiği en temel kurallardan biridir. Uzayda seyahat etmek için gereken diğer şeylerse bir şekilde halledilir. Kerbal Space Program günümüzde uzay oyunu denilince belki de akla gelen ilk oyundur. Önünüzde konulan hedefleri gerçekleştirebilmek için çabalarken uzaya çıkmanın aslında o kadar kolay olmadığını, bolca patlama ve başarısızlık içerdiğini, bir yerden bir yere gitmek için en doğru yolun bazen bir doğru olmadığını öğretir size.
Yörünge mekaniğini, uzay navigasyonunu ve yer çekiminin uzay seyahatine etkisini size en iyi şekilde öğreten eğlenceli bir yapımdır. Kerbal Space Program sadece kendisi için ayrı bir video serisini hak eden bir oyun. Bizler gibi yıldızları merak edip onlara erişmeyi hayal eden Kerbal'lar ve evrenin en cesur test pilotu Kerbonot Jebediah Kerman'ın azmiyle başka gezegenlere inip uzay üsleri kurmak ve sonrasında onları patlatmak oyunun oyunculara yaşattığı en büyük heyecanlardan biridir. iki bin yirmi üç yılında ikincisi de çıkacak olan Kerbal Space Program'ı kesinlikle almanız ve oynamanız gereken bir oyun. Stellaris. Galakside her zaman keşfedilecek yıldızlar vardır denilerek özetleyebileceğimiz Stellaris, bizlere keşfetmek için sayısız yıldız, gezegen ve yabancı uygarlık sunan bir oyun. Keşfettiğiniz uygarlıklarla temasa geçebilir, onlarla dost ya da düşman olabilir, onlarla iyi anlaşarak elde edebileceğiniz bilgilerle galaksinin farklı yerlerindeki hazineleri elde edebilirsiniz. Yeni koloniler kurarken, diğer yandan da kendi gezegeninin uydusuna ulaşmaya çalışan sizden düşük seviyedeki medeniyetleri mikroskopla inceleyerek kendi uydusuna ulaşmak gibi basit bir şeyi nasıl yapamadıklarına şaşırabilirsiniz. Strateji ve diplomasinin bolca devrede olduğu Stellaris, sizi uzun süre bilgisayar başında bırakmak kapasitesine sahip bir oyun. Space Engineers. Biz uzay mühendisiyiz. Asteroide çarpmış bir uzay gemisi varsa onu biz uçar hale getiririz. Maden çıkartılması gereken bir gezegen varsa üretim üssünü biz yaparız. Keşfedilmesi gereken yeni diyarlar varsa oraya gidecek aracı yine biz yaparız. Birisi neden uzay mühendisi olmak ister ki diye soruyorsanız cevabı çok basit. Çünkü çok zevkli. Space Engineers oyunu size Legolarla yaptığınız ve uçtuğunu hayal ettiğiniz uzay gemilerini yapma ve uçurma imkanı sunuyor. Aynı Legolardaki gibi pek çok farklı ancak standart parçayı kullanarak aklınızdaki aracı ya da uzay üssünü kurup çalıştırmanızı ve yaptığınız gemilerle farklı diyarları dolaşmanızı sağlayan sürükleyici bir oyun. Sandbox türünde olduğu için oyunun net bir sonu bulunmuyor. Yani eğer sıkılmazsanız ve bilgisayarınız çökmezse bir ölüm yıldızı dahi inşa edebilirsiniz. Lego ve uzay seviyorsanız bu oyunu kesinlikle aklınızın bir kenarına yazmanızı tavsiye ederiz. Bu bahsettiğimiz oyunları farklı oyun tedarik sitelerinden bulabilirsiniz. Şu anda yıl sonu indirimi yapan Steam gibi sitelerde listemizdeki oyunların bazılarını çok uygun bir fiyatla alabilirsiniz. Oyunlar genelde çocukken bizlere denildiği gibi derslerden zayıf not almamıza ya da beynimizin boş bir püreye dönüşmesine sebep olmaz. Aksine işinizi ya da dersinizi tamamladıktan sonra oynayacağınız bir oyun hem üzerinizdeki stresi atmanıza yardımcı olur hem de oyunlarda size verilen görevleri yaparken olaylara, problemlere farklı çözüm yolları bulmanız için değişik bakış açıları öğrenmenizi sağlayabilir.
Gerçek hayattaki görevlerinizi aksatmamak kaydıyla yaşınız ne olursa olsun oyun oynamaktan çekinmeyin ve oyunların tadını çıkartın. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Uzay ve uzay teknolojilerine ait videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun.